Josephine's Tarot'tan herkese merhaba. Bugün sizlerle paylaşacağım açılım üçlü ilişkiler olacak. Bakalım aklınızdaki kişinin diğer kişiye olan hisleri, düşünceleri, eylemi ne ve size olan hisleri, düşünceleri, eylemi ne? Öncelikle şu Tibet çanımızdan bir frekans yaymak istiyorum. Şu şekilde daha güçlü olacak şekilde bir ses gelecek. Bu yüzden kulaklık takıyorsanız ona göre sesi ayarlayabilirsiniz. İstemiyorsanız da bu kısmı atlayabilirsiniz. Ben şu an çıkacak olan frekansın size şifa olarak geçmesini niyet ediyorum ve bu aklınızdaki kişinin size net bir şekilde duygularını, düşüncelerini ifade etmesini niyet ediyorum. Bunu kabul ediyorsanız da yorumlara bir mavi emoji koyabilirsiniz. Aktivasyon amaçlı. Bakalım. Hazır mısınız? Evet. Şimdi bakalım arkadaşlar. Aklınızdaki kişinin o kişiye, yani siz burası olacaksınız. Bu kişi de diğer. Aklınızdaki kişinin o üçüncü kişiye hisleri, düşünceleri fırladı. Alıyorum o kartı. Hoppala. Düşünceleri ve eylemi. Şimdi bunu şöyle koyayım. Evet. Size olan hisleri, eylemi, düşünceleri neler? Hisleri, düşünceleri, eylemi. <clears throat> Size de iki tane geldi eylemde. Çok ilginç. Hatta şunlar da gelmeye çalıştı da. <clears throat> Güncelde şöyle bir enerji var. Aklınızdaki kişinin diğer kişiyle. Kararsızlık enerjisi var. Sizle de küçük çocuk, yani yeni bir başlangıç ya da bir çocuk durumu olabilir aranızda.
Bakalım şimdi. Öncelikle şuralardan başlayacağız. Şunları alayım. Ah, bir dakika. Karıştırmayayım. Şöyle şuraya koyayım. Bakın arkadaşlarım. Burada onu seven bir insan. Şöyle koymak istiyorum. Hislerine baktığımızda aklınızdaki kişinin üçüncü kişiye olan hisleri arkadaşlar, burada ondan bir sır sakladığını ve bu sırla ilgili onunla iletişime geçeceğini söylüyor. Yani aslında burada bir his yok. Yani şöyle, aslında bir gül var. Yani bu kişinin kendisinden hoşlandığını düşünüyor, biliyor, farkında. Ama onun ona karşı bir hissiyatı, yani onu güzel ya da yakışıklı olarak betimliyor. Esas kadın olarak betimliyor aslında baktığınızda. Ama ondan bir sır saklıyorum diyor. Ya da o benden bir sır saklıyor. Ama bence sıra bakmadığı için buradaki kişi, sizin aklınızdaki kişi ondan bir sır saklıyor ve onunla ilgili iletişime geçeceğim diyor. Dediğim gibi güzel ve veya yakışıklı olarak betimliyor, onu beğeniyor. Ama burada çok ekstrem bir hissiyat, aşk, sevgi gibi bir şey bekliyordum. Çıkmadı. Size geçmeden önce devam edelim. Ona olan hisleri, düşüncelerine baktığımızda, düşüncelerinde ona güzel bir çiçek, bir buket götürmek, onunla güzel vakitler geçirmek istediği, ona uzakta olduğu ve özlem duyduğu ve romantik hisler, onunla romantik vakitler geçirmek istediğini, yani bu düşünceler var kafasında. Onunla yeniden bir araya gelelim, romantik düşünceler, bir şeyler. Yani yeniden bir araya gelmek derken burada şöyle söyleyeyim, uzakta olabilir ya da ondan biraz uzaklaşmış olabilir. Bu nedenle bir araya geliş, bir kavuşma enerjisi, hissiyatı var burada. Yani şimdi burada canınızı sıkıyor olabilir bu anlattıklarım ama ben doğru olan neyse onu size aktarmak durumundayım burada. Yani illa üçüncü taraf sevilmeyen, istenmeyen olursa o zaman neden var o üçüncü taraf? Tamam öyle olsun o zaman, hani neden hala aklınızdaki kişinin hayatında mesela? İşte burada gerçekleri görüyoruz. Sizi mi oyalıyor, onu mu oyalıyor, onu gerçekten seviyor mu, size belki sevmiyorum diyor ama seviyor gibi.
Tam tersi de olabilir ama burada güncelde çıkan ilk defa, bu arada bu üçlü ilişki açılımlarında ilk defa bu kadar karşı tarafa, yani diğer kişiye karşı böyle hissiyatı olan, beğenen çıktı. O yüzden ilginç bir açılım. Ona bir yazı, bir haberleşme, evet, uzaktalar. Şu an lokasyon olarak veya yan yana olsalar da çok, şöyle söyleyeyim size. Aklınızdaki kişinin, üçüncü kişinin bir beklentisi var ondan ve o bekliyor. Ve aklınızdaki kişi de belki farkında bile değil bazılarınız için. Yani o üçüncü kişi aklınızdaki kişinin ona olan duygularını, yoğunluğunu farkında olmayabilir bu arada. Bu da bir ihtimal. Üçüncü kişiye karşı bir bolluk bereket eylem burada mevcut. Eylem isteği. Detaylar, daha çok detaylara bakıyor. Hesap kitap yapıyor. Yani şuradan şunu yapsam ne olur, şuradan şu gelse ne olur gibi. Ve ona sadık. Bir şekilde ona bağlı hissediyor kendini. Bakın. Çok ilginç geldi. Onunla yazışacak, konuşacak. Bir takım işler olabilir. Mesela aynı iş yerindeyse ufak tefek projelerle ilgili olabilir. Ya da ufak tefek konularla ilgili konuşmak olabilir bu. Ama burada aslında arka planda tabii niyeti başka bu kişiye karşı. Bence burada ben bunu yoğun bir şekilde alıyorum. Buradaki kadın veya erkek üçüncü kişi farkında değil sizin aklınızdaki kişinin ona olan hislerinin yoğunluğunun. Evet diyor, belki bir ilgisi var bana karşı ama daha ötesini de bilmiyor. Çünkü dediğim gibi dışarıya bakıyor, bütün olaylardan habersiz. Peki, bu bir ihtimal tabii ki olmak zorun, yani hepiniz için bu geçerli değil. Bir ihtimalde dediğim gibi özetliyorum. Küs olabilirler, görüşmüyor olabilirler. Bu kişi kendini ona çok göstermiyor. O sebeple de böyle bir durum söz konusu olabilir. Sizinle olan hisleri, düşüncelerine bakacağız şimdi. Sizinle bir hapishane arkadaşlar. Yani hapsolmuş gibi hissediyor. Duygularını açığa çıkaramıyor. Hislerini açığa çıkaramıyor. Zengin kız diyor. Burada şöyle söyleyeyim.
Hislerde bir tıkanıklık, dediğim gibi bir hapishane var. O kuleden çıkamıyor, size anlatamıyor hislerini, ifade edemiyor. Sizi zengin kız, güzel, eğitimli, görmüş geçirmiş böyle bir kişi olarak tanımlıyor. Evet. Ve burada baktığımızda kısa hastalık, yani bu kısa hastalık gerçek hastalık anlamında değil de bir süre dinlenme, evden çıkmama durumu olabilir. Sizi göremiyor olabilir. Ve bu yüzden veya kısa bir dönem gerçekten hastalandıysanız da sizin için endişelenmiş olabilir. Bunlar hislerinde yoğunlukta. Burada size olan düşüncelerine baktığımızda bir değişim. Yani şöyle diyor, ya o acaba hani başkasını mı buldu, bir değişim, hayatında bir şeyler mi oluyor acaba? Hani telaşlanıyor böyle, ya benden habersiz hani belki işte bir taşınacak mısınız ya da aynı iş yerindeyseniz işte siz başka bir işe mi gittiniz ya da gideceksiniz. Hani böyle bir elimden kayıp gidecek telaşı var. Acaba siz hani bir değişim mi yaşıyorsunuz? Acaba biri mi var hayatınızda? Acaba evleniyor musunuz? Evlenecek misiniz? Gibi gibi bir sürü soru. Bir mahkeme durumu. Düşüncelerinde bir sizinle ilgili karar verme durumu. Bir muhakeme. Bu gündemde. Evet ve hırsızlık. Yani sizden çaldığını düşünüyor. Ya da size diyor kalbimin hırsızı, düşüncelerim sürekli onda diye. Bu da bir ihtimal. Eylemde baktığımızda arkadaşlar, yani size gelmek için hani sizi zengin kız ya da zengin erkek diye tanımlıyor ya hani. Ona çok parayla gitmem lazım diyor. Onun seviyesine gelebilmek için ona hani yani onun diyor bir yaşam tarzı var. Yani siz öyle olmasanız bile öyle görünüyorsunuz dışarıdan demek ki. Böyle lüks seven veya kalite yaşayan, böyle hani bir şeylerden ödün vermeyen. İşte o da diyor ki onun statüsünün şeyini değiştiremem diyor. Yani değiştiremem derken işte benimle birlikte olunca da atıyorum onun hayat, yaşam tarzına devam ettirmesi için benim ona çok para sunmam lazım. Belki sizin hiç ihtiyacınız bile yok ama bu böyle kendi kendine böyle şey yapıyor. Atıyorum diyor ki o gezmeyi çok seviyor. İşte anında bir hafta sonu bir yere gidelim dese benim ona bunu yaşatmam lazım. Yaşatmak istiyorum diyor. Bu yüzden de çok para lazım diyor. Böyle bir ortaya bir para koyma meselesi var.
Bir yolculuk, dediğim gibi böyle sizinle bir seyahat isteği olabilir. Veya sizinle işte bu aşk yolculuğuna çıkmak olabilir. Eylem sizde de şöyle iki tane gelmişti. Evlilik çıktı arkadaşlar. Yani niyeti evlilik. Ve bir de meslek çıktı. Çok ilginç. Yani siz aynı iş yerinden olabilirsiniz. Aynı mesleği yapıyor olabilirsiniz. Böyle bir bilgi de gelmiş oldu. Çok ilginç. Çok acayip geldi ya. Güzel geldi bu arada. Şurada ama neden? Yani madem bunda da böyle romantik hisler, duygular, güzel düşünceler var. Neden o zaman sizle evlilik çıktı da bununla hiçbir bitiş yaşamak istemedi? Buna da bir çözüm derken buna da bir sonuç, netice getirelim. Yani aklınızdaki kişinin bu insandan almak istediği veya bu insanla yaşamak istediği şey nedir? Bu insanla ortak ne yaşayacaklar? Neticesi nedir bunun? Kupa üçlüsü bir kutlama. Sonra da kupa dörtlüsü. Yani bir memnuniyetsizlik. Anlamadım, dengesiz mi ya? Yani çok affedersiniz de bir çabuk sıkılan biri bu yani. Çabuk sıkılıyor. Onunla güzel, keyifli vakitler geçirme de olabilir bu arada bu. Yani ben onunla gönül eğlendiriyorum diyor. Hoş değil. Sonra diyor canım sıkılıyor. Değnek kralı yani diyor ben arzuluyum, tutkuluyum diyor. Değnek kralı veya kraliçesi. Ve ben hani flört ediyorum öyle diyor. Yani eylem. Araba ne tarafa yol alacak? Ben tamamen duygularım yönünde ilerliyorum diyor. Duygularım işte tatmin oluyorum diyor. Onunla güzel, keyifli vakitler geçirmek benim hoşuma gidiyor diyor. Halimden memnunum diyor. Bu şekilde geldi. Peki sizinle niyeti nedir? Sizinle bir netice, yani ortak enerji nedir? Ortak konunuz ne yaşayacaksınız?
Bakın ona kupaların üçlüsü gelirken size tılsımların üçlüsü geldi. Yani burada diyor ki ben onunla kalıcı bir anlaşma yapmak istiyorum. Aramızdaki bağ her ne olacaksa kalıcı olsun istiyorum diyor. Hatta belki de sizde çok para olduğu için, öyle gördüğü, düşündüğü için de size geliyor olabilir. Yani bolluk, bereket bunda diyor. Ben buna giderim diyor. Kalıcı bir şeyler yaparız diyor. Onun bolluk bereketini de yani yararlanırım diyor bundan. Sana da avucunu yalarsın diyoruz yani. Kılıç Prensi geldi. Bir iletişim. Tamam da asıl niyetin ne arkadaşım ya? Üf, size gelince böyle şey. Ya burada şov yapan, burada böyle güvensiz şey bir şekilde. Bakın. Bakın orada kral olan adam burada prens. Bak hep prens. Görüyor musun? Nasıl küçüldü. Ya ben ona işte ufaktan ufaktan böyle mesaj atarım. Bir haberleşmeye çalışırım. Bir ufaktan ona bir şey hediye etmeye çalışırım. Bir şey sunarım. Ama işte emin de değilim ki. Yani adım atsam bilemedim şimdi. Daha öncekilerden başım çok şey oldu. Hani adım atsam mı atmasam mı? Çok mücadele etmem gerekir onun için. Hani edecek miyim? Edecek misin? Edecek. Yani bir eylemde bulunacak ama bak hala şövalye bir kral olarak gelemedi karşınıza yani. Peki size tavsiye nedir? Size, beni izleyen sizler. Yani bu insanla görüşmeniz çok sağlıklı mı? Yani sonucu neye varacak? Değnek ası geldi. Kararsız kalacaksınız. Bir eylemde bulunup size geliyor. Ama siz kararsız kalıyorsunuz. Ama sonunda siz değnek kraliçesi. Siz zaten bakın kraliçe olarak karşısındasınız. Kalp kırıklığı geldi. Neden? Eğer bu insan sorumsuz davranırsa her iki tarafı da kaybediyor. Bakın. Çok net geldi. Eğer böyle davranmazsa evet aranızda bir şeyler olabilir ama görüyorsunuz.
Peki, siz imparatoriçe olarak hayatınıza devam ediyorsunuz. Kupa kraliçesi, güneş, güzel olan her şey. O da öyle dursun. İşte o da öyle. Eğer böyle davranırsa bu şekil tepe taklak olacak. Eğer size düzgün bir şekilde gelirse o zaman işte böyle güzel bir aile kurma potansiyeliniz var. Yani bilemiyorum. Biraz hazır değil, farkında değil gibi. Olmaz diye bir şey yok. Ama biraz karşınızdakini tanıyın istiyorum. Aslında bu açılımla bunu görmüş oluyoruz. Sizin ortak enerjiniz, bakın o karmalarını yaşıyor şu an. Yani hem sizinle çünkü ilgilenip hem de bu tarafla birlikte olmak diye bir şey, bu karma yaratır arkadaşlar. Düşük bir enerjide olmaktır bu. Size de bunu yansıtmaya çalışabilir. Yani sizin hayatınızda bulunarak size de bunun enerjisini yansıtabilir. Buna dikkat edin bakın. Karma yaşanıyor beraber. Peki onunla ortak enerjisi? İki dünya bakın. İşte bir karar verme durumu. Peki sonuç? Size tavsiye bir kere daha alıyorum. Güç kralı. Birisi size destek olabilir bu konuda ya da şöyle ki bu insan kendini kral gibi toparlayıp işte şu egolarından arınırsa, öyle gelirse bir ihtimal. Baş zanaatkar geldi. Bu insan belki konumu gereği de çok egolu olabilir. İşte bu meslek hani aynı iş yerindeyseniz sizden daha üst bir konumda olduğu için de biraz böyle da, sizden değil de genel olarak üst bir konumdaysa biraz böyle egolu bir insan olabilir. Bu insan bakın iradeli bir şekilde zihnini kullanarak, aklını kullanarak hareket ederse o zaman işte düzgün kral olarak size gelebilecek. Ama egosundan vazgeçemezse o zaman karmasını yaşayacak. İşte burada iki tarafın savaşı var. Güllerin savaşı. Bakalım sonu ne olacak bu savaşın? O da bir sonraki açılım olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Beni desteklemek için videomu beğenebilir ve kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.